Merhaba arkadaşlar. Guluzar Hobby kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle haydari tarifini paylaşmak istiyorum. Haydari için ilk olarak bir yemek kaşığı tereyağını tavama alıyorum ve eritiyorum. Eritmiş olduğum tereyağımın içerisine bir tatlı kaşığı nane ilave ediyorum. Nanelerimizin rengi böyle yeşil kalır. Ocaktayken attığımızda hemen yanıyor nanelerimiz. Nanemizin yanmaması için yağımızı ocaktan aldıktan sonra nanemizi atıyoruz. Şimdi soğuması için kenara alıyorum. Şimdi büyükçe bir kabımın içerisine on yemek kaşığı süzme yoğurt, üç diş sarımsak havanda iyice ezdim. Şöyle yüz gram kadar beyaz peynir iyice ezildi. Çatalla ezdim. Bunu da ilave ediyorum. Ve yarım demet dereotum var. Bunu da ilave ediyorum. Şöyle bir çay kaşığı tuzum var. Onu da ilave ediyorum. Ve iyice çırpıyoruz. Hiçbir pürüz kalmayıncaya kadar tamamıyla çırpacağız. Yağımız soğudu. Şöyle ilave ediyorum. Sıcakken eklemeyelim, kesilir.